Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün arkadaşlar The Kingdoms'ta çok hızlı bir şekilde sıfırdan 30 level'e çıkmayı göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar aslında yapmanız gereken çok basit. Videoyu da zaten uzun tutmayacağım. Bir adet patates farmı yapacaksınız. Tabii bunu beylikte yapacaksınız. Hani beylikte yapmazsanız patatesleriniz tarla deponuza gelmeyeceği için kendiniz toplamanız gerekiyor. Yani kendiniz de toplayabilirsiniz oyuna yeni başladıysanız ama benim tavsiyem tarla beyliği alıp hani hızlıca slash beylikten tarla deposundan o büyüyen patatesleri almanız. Otomatik olduğu için zaten direkt kendisi büyüdüğü gibi kırıp ekiyor kendine. Yani o tamamen otomatik. O yüzden sıkıntı yaşamayın. Bir adet patates farmı yapıyorsunuz. Işığı fazla koyun. Işıkta daha hızlı büyüyor ve daha çok verim alırsınız. Biraz da size demir kova lazım. Zaten bu demir kova tek kullanımlık değil. Şimdi patatesleri millet yanlış pişiriyor. Kömürle pişiriyor, odunla pişiriyor. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü kömürü kazacağınız vakte lav kovasına ayırsanız lav kovası 100 adet şey pişiriyor bir tanesiyle. Yani bir lav kovası koyduktan sonra içine 100 tane item koyabiliyorsunuz. Yani o süre içerisinde. Kısaca 1000 saniye ediyor arkadaşlar bu da. Lav kovası 1000 saniye boyunca yanıyor bir ocakta. Şimdi size nasıl level atlayacağınızı göstereyim. Şimdi bakalım kaç level olacağız. Bu arada çok fazla patatesimiz yok. Onun sebebini de söyleyeyim. Videoyu size hızlı yetiştirmek için küçük bir farm yaptık. Yani gidip de şurada taş görürseniz, kaktüs görürseniz şaşırmayın. Hadi şimdi hafiften almaya başlayalım.
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Yeah.
24 oldum. Şunu da alalım. Evet, şu anda 24.5 level oldum. Sebebini söyleyeyim. Çok küçük bir patates farmımız var ve az patates koyduk. Neredeyse yarısından fazlası kaktüs ısıttık arkadaşlar. Yani kaktüs de ısıtabilirsiniz fakat bence patates daha çok XP veriyor. Hani ben öyle gözlemledim. Testini de yaptım.
Ben patatesin daha çok XP verdiğini gördüm. Ve hemen 24 level olduk. Hani gidip de sürekli Wither kesin, işte Blaze kesin, maden yapın. Çok uzun sürer arkadaşlar. Lav kovası zaten dediğim gibi 100 tane eşya eritebiliyor tek seferde. Hani gidersiniz Nether'a hemen bir portal yapıp portalı da oraya kurarsınız lavın yanına. Gider gelir hemen ısıtır, 30 level olur. Paranızı kasarsınız. Kazmanızı yaparsınız. Video buraya kadardı arkadaşlar. Önceki videonun şifresini yazanları şu anda ödülünü attım. Onlar şu an ekrana çıkmıştır zaten. Ayrıca video şifreyi siz de oyun isminizle birlikte yazaraktan ödülünüzü alabilirsiniz. Her gün düzenli olarak da Discord'da çekilişimiz bulunmaktadır. Discord'umuza gelmeyi de unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm.